Mardin Savur Mavi Ev. Haluk diye bir adam şiir okuyacakmış. Okusun bakalım. Görelim yeteneğini. Varsa yeteneği geçirsin bizi bizden. Buyurun.
Ama benim okuduğum her şiiri beyin süzgecinden geçiremezsiniz. Onu anlamanız için o şiirleri biraz hayat şartınızda yaşama tarzınız olmalı. Yoksa Ayşe al, bohçanı kaçalım diye şiir okuyamam.
Eyvallah. Eyvallah.
Bir gün sen çıkıp geleceksin uzak kentlerden biliyorum. Acılarım, kahırlarım tükenmiş olacak. O kısa saçların uzamış. Gözlerimde hep aynı anlam, gözlerim gözlerinde kaybolacak. Ve bir gün sen gideceksin biliyorum. Yine sensiz göz bebeklerimde bulanık yağmurlar başlayacak. Yatar yatmaz düşlerimde seni göreceğim. Madem ki birbirimizi sevdik delicesine, inan ki bu gönlü senden başkasına verilmez. Bitti değil mi? Burada okuyup. Yine akşam olacak. Ellerim cebimde yollara koyulacağım. Güzel bir kadın geçecek yanı başımdan. Tükürüp yüzüne kaldırımların bir daha dönüp bakacağım. Parasızlığım, çaresizliğim aklıma gelecek. Bir duble daha olacak. Geceler benim tahtımdır. Güneş uzatırken mavi ellerini sabah sabah kan çanağı gözlerime uykusuzluktan. Gömülür kaldırımların yüreğine ayak seslerim. Hep kapkara şarkılar yapışır sigaramın dumanına. Cılız bir ıslık dökülür dudaklarımdan. Parfüm parfüm kokar sabah sabah. Kocaman boş caddeler gibi. Sen kokarsın, saçların kokar. Ve tekmil unutup acılarını ellerim, Kırık Çatal Meyhanesi'nin buğulu camlarında sana doğru uzadıkça uzar, uzadıkça uzar. Bunlar benim Yusuf Haylı da oturmuştu diyor. O da dedi sen de fena değilsin. Hatırlar mı?
Bir de ağacın altına işediğim bir şiir var. Bunu okur musun?
Ya bırakmıyorsun ki daha yeni sıkıştım.
Tamam. Hadi.
Tamam.
Bitti mi?
Hayır hayır, devam. Ses girmiyor olabilir diye yakına getir.
Ya ama oradan Yusuf'u kontrol edecek. Görünüyor mu, görünmüyor mu?
Sesimiz çıkmıyor olabilir çünkü.
Görüntü değil mi şimdi?
He, video çekiyor. Hani o uzaktı demek ki ses girmiyordur.
Tamam tamam inşallah.
Öyle.
Çok güzel.
Tamam onu okuyalım, onu okuyalım.
Ramazan abi yok.
Tamam, ben olmasam da olur.
Onu olmaz.
Ben kim köpek?
Hayır. Tamam biliyorsan buradasın ama ya gözüksün orada.
Tamam yani yeni kayıt mı açayım yoksa şu an devam et.
Devam etsin, devam etsin.
Devam devam.
Pardon.
Sen beni tanımazsın, benzetiyorsun. Beni hala eski deli mi zannediyorsun? Sen aşıyorsan buralarda bir başıma. Bu benim kendi itliğim. Artık istesem de sevemem seni. Senden sonra anlamını da yitirdi gözlerim. Şimdi dünya güzeli gelse, usulca tutup aşk dese hoş derim. Aynı şiiri iki kere üst üste okuyunca ruhum değişiyor. Neyse sizin için okurum. <laughs> Hatırlar mısın ağaçlar vardı. Altında aşkımızın sadakati üstüne yeminler bile etmiştik. Kalpler çizmiştik. Tarihler atmıştık. İnsanlık hali bu. Sıkışmışım dibine işedim.
İşedim.
Resimlerinin de hesabını gördüm o gün. Şaraba kül atacaktım, sigaram yoktu. Derken onlar geldi aklıma. Bir güzel yaktım. Sana beddua ettim nereden çıkardın? Benim duam geçmez ki bedduam geçsin. <laughs> Sana alacak yüzük mü vardı? Tabii başkasını seveceksin.
Sen amına koyayım.
<laughs> Ona diyor ha.
Bu bana ama ya bu adam cinayet sebebi değil mi?
O ona diyor. O
Şimdi bu videoyu ben yayınlasam başka savcıda mesela
ama o
Evet yani savcılar.
diyelim ki Allah etmesin. Ya herif bana bile söyledi.
Zaten Haluk amca diyor ki ben öldürsem benim delilim de var diyor.
Bozuldu ha, bozuldu.
Yok bozulmadı, devam.
Daha güzel oldu.
Daha güzel oldu.
İyi mi?
Ben bir sabahtan beri dördüncü bir ama ben.
Diyarbakır'ımın Teksas semti Melik Ahmet. Orada ne yok ki kardeş, bu benim değil ha. Bunu okumuyorum. En sevmediğim duygu çalmak. Bu iş Arif Sağ ya. Mehmet Arif miydi neydi onu? Ben kendiminkine geleyim.
Kendine gel.
Her taraf sessiz yine bu akşam. Yıldızlarla dertleşeceğim sabaha kadar. Bütün güzelliğinle benim o hayalin senin için içeceğim sabaha kadar.